Arkadaşlar ben Bartu. Bugün birlikte PlayStation oynayacağız. Evet, başlamadan önce kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, ilk önce birisine sıkarak başlıyor. Yok, sıkmayak kimseye. Bir şey sıkmayak. Ne yapar? Aklımda çok zalimce bir fikir var. Bankaya gideceğim. Bankada şimdi ama şu kadını bir dövmeden gideyim. Selamun aleyküm güzelim. Oy! Yüzüne yapıştırdım lan. O arkadaşlar, kadını öldürdüm ya. Evet, kadını dövdüm. Şimdi bu kadını döveceğim. Şş, yok ya. Bu kadın güzel güzel mi? Ama kız. Vurdum, yapıştırdım kafana. Üf. Lan kadını öldürdüm. Allah kahretmesin. Kadını öldürdüm. Evet. Üf. Ben... Evet, evet, arabayı patlatacağım. Evet. Şöyle silah alayım. Silah alayım. Lan, lan arabayı bin. Lan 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 lan. Lan git git git. Lan, nerede o silah? Çek, çektim silahımı. Nerede? Şşt, dur lan. Allah. Allah polisler. Abi her yerde polis var. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Her yerde bir polis. Bombam olsaydı vuracaktım. Böylece paldır küldür dalacaktım da dalamıyorum bombamı. Çok az bombam. İyi iyi. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Dur. Ah be. Arkadaşlar nasıl öldü? Arkadaşlar öldüm. PlayStation gerçekten. Evet, şimdi başka bir oyuna gidelim.
Başka bir oyuna girelim. Ee, ay videolara girdim yanlışlıkla. Mortal Kombat mı oynasın? Bir, arkadaşlar ben bir kupalarıma bakacağım. Oynadım oyunların kupalarına bakacağım. Yani bazılarının kayıtlı P C yardımcı. Heh. PlayStation Network kupa koleksiyonu. Heh. G T A'da e, on dört, yüzde on dört var. P E S, P E S iki bin on üçte dokuz, Kombat Online'da sıfır, W W W iki K on yedi'de yirmi üç, sıfır, yirmi, dört, dört, bir, dört, on sekiz ve beş ve sıfır. Payday. Yenilikler kaydol. Arkadaşlar şimdi benim bildiğim ama sizin bilmediğiniz bir tane dövüş oyunu var. Çok sev sizin beğeneceksiniz. Belki bir iki kere bu video o videodan atabilirim. Evet. Kombat Online. Kombat Online'a evet geçelim. Yok, o, geçemedik. Ay geçemedim arkadaşlar. X. Ve yeni bir oyunumuz daha geliyor. Adı Kombat Online. Arkadaşlar şunun güzel. Evet arkadaşlar, bazı kişiler üç D video görüntülerini izlerken ya da üç D televizyonlarda stereoskopik ya da oyunlarda bir rahatsızlık ya da göz ağrılığı hissedebilirsiniz. Bence buraları biraz atlayın. Evet. Bugün birlikte ama bu sefer daha farklı. Ben e, story modda değil, e, dövüş yani arenada oynayacağım. X-Rox. Evet. Sesini aç. Geç geç bunu geç geç. Geç buna geç. Geç. Ya oyunu. Sesini aç. Tamam uyuyordu. Ondan.
Arkadaşlar başlayalım. Üf. Storyboard Challenge Tour. Bu muydu? Allah'ım iki gel. Hayır, Sonya Blade. Hayır. O. X. Yes. Bu değil arkadaşlar. Challenge Tower. Tournament. Drink. Yok, bu da değil. Fight. Fight, fight. Later. Water. Bu muydu? Heh, buldum. Arkadaşlar buldum. E, şimdi ilk önce burada Shiv'ı alacağım. Oyna işte. No. Ne kadar yok. Çok basit olsun. Çok zor arkadaşlar oyun. Sen böyle sırayla tüm bir sürü. İlk önce Shiv versus. Night Wolf'u oynayacağız. Evet. Arkadaşlar bunun böyle süper özellikleri falan var. Brawl Stars gibi.
For the Shokan! Ancestors, give me strength.
Ben Shiv'im. Arkadaşlar ben dört kollu olalım. Öldü. Kazanamıyorum. Öldü.
Evet. Şu versus şu. İki tane şu versus şu. Şu, şu, şu. Ne şivmiş ya. Değil mi arkadaşlar? Ne şivmiş. Soldouts. Bakın. Bu da aynısı. İki tane Showdowns. Her yerde canavar. Kız kardeş. Kardeş dövüşüyor. <laughs> Allah üstüme at. Ya üstü atlamadınız. Kafası. Allah. Allah bana sert oynamaya başladı. Allah. Lan öldürecek mi? Abi benim hiç bilmiyorum nasıl böyle. Ve ultimi kullanacağım. Üf, kafasını kır. O neydi? Ve şimdi Kratos. Kratos adlı bir karakter. Kratos. Kratos. Of the Showdowns. You. You. I. U. I. T. Kratos vs ben. Abi ne yapıyor? Hep bunu kullanıyorum ya. Vallahi bu çok güçlü. Üf, yakıyor adamı yakıyor. Arkadaşlar bunun hareketleri de biraz yavaş. Sanıyorsam vücudundaki, vücudundaki o ağırlıklar yüzünden çok yavaş bir karakter oluyor. Aynı Liu Kang gibi.
E bu ne yapıyor? E bu ne yapıyor? Korunayım. Koru. Gel lan buraya. Üf. O da düştü. Arkadaşlar bakmadan oynayacağım. Ne yapıyorum şu anda onu bile gör. Üf, beni kesiyor arkadaşlar siz. Ve aldık. Şimdi Raiden versus Shiryu. <laughs> beş bölüm geçtim sanıyorsam arkadaşlar. Showdowns. Arkadaşlar Part ikinin gelmesini istiyorsanız ve Story modda oynamamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, beni çok kötü dövüyor. Arkadaşlar şu dört kollu benim, hatırlıyorsunuz. Sürekli ben kazanıyorum. Abi X-ray, X, X-ray, X-ray. Kafasını kırayım. Kafasını kırıyorum. Belini kırıyorum. Ve ne yapıyorum? Fırlatıyorum. Fırlatmak çok iyi bir şey. Yakalayacağım şunu. Arkadaşlar. Abi benim belimi kırdı. Arkadaşlar ultisini kullandı. Ve son hiçbir şey. Kır, kır, yumruk kafa. Evet. Yu, ya yumruk yapacaktım. Yumruk, yumruk. Atış. Yumruk, kafa. Bir daha hadi.
Yumruk yumruk atma. Bazen yumruk yumruk kafa, bazen yumruk yumruk.
Finish him. Shield wins.
Aldık. Reptile versus Shield. Hiç yenilmedim. Şu anda bu hava çok zorlanıyor. Arkadaşlar karakter değişti. Reptile, Reptile is versus Bana inşallah zehirleyici madde atmaz. Bu zehirleyici madde atıyor arkadaşlar. Zehir maddesi atıyor. Çok fena zorluyor. Üf, ne yaptılar? Zehirleyici madde attı. Beni de mi Reptile yapacaksın abi? Yuh derim. Hayır ya. Abi arkadaşlar ya şey biraz keşke ölsem ya. Ben öleyim ya arkadaşlar. Karakter değiştireyim. Çünkü kötü oldu artık. Bir saat sonra kötüleşti iyice. Baksana adam. Bir de en basitimiz. Daha yapıştır abi.
Ne oldu, ultisini atmasa ben alacağım. Bir daha. Aldım.
Round three. Fight!
Onun yerine benim her tarafım kanı. Hayır ya, alacaktım. Şif. Yapıştır, at onu. Öleceğim ya. Hadi öldüm. Gittik. Oğlum zaten gidecek ya. Yapıştır. Aldık mı lan? Olduk. Finish vuruşu. Ü.
Wins.
Evet arkadaşlar. Katana versus Shiv. Abi ben niye ölmüyorum? Ben niye Shiv aldım ya? X-Rex alsaydım. X-Rex. X-Rex.
Round one. Fight!
Keşke ölsem ya. Heh. Ama Katana hızlı, ben çok yavaş.
Round two. Fight!
Aa! Bir kere yapayım. Katana. Şunu, şunu.
Finish her. She wins.
Şimdi Kens. Abi sen şey biraz zorlayacak beni ama sıra bana. Gözü kapalı adamdan nasıl? Ay gözü kapalı adamı alırız ya.
Round one. Fight!
Vallahi adamın gözü kapalı, hiç bir şey yapmaz. Bakın finale doğru gidiyoruz. Bakın bu, bu bölümde finale doğru gidiyoruz. Şiirmage. Şiirmage. Abi gözü kapalı adam. Göz kapasını gözlü gözlüksüz adamı yeniliyoruz. Abi adamı ben bir kere vurabildim, başka da artık büyük hamleler yapmaya zamanı geldi. Öf, ne yaptın? Onda avantaj şu anda. Şimdi ben onu öldüm. Onu almam gerekiyor. Hayır. Aldım.
She wins. Round two. Fight!
Ne yapıyor? Ha, ultisini kullan. Üf. Vallahi beni çok yakın öldürdü. Bakın ne kadar hasar verirsek ya da ona ne kadar güç ver, ona ne kadar vurursa onun ultisi doluyor.
Kaldır yastıkları. Kaldır yastıkları. Ne yaptın oğlum? Biz görünüyoruz. Hala mı video çek? <gasps> yirmi beş dakikadır. O videoyu sil yarısını bizim olduğumuz yeri. Bizim olduğumuz tarafları sil Bartu.
Anne ya. Silinmiyor ki.
Siliniyor.
Silinmiyor ya.
Siliniyor.
Ya
Göstereyim sana. yirmi dakika bir kere video mu olur?
Arkadaşlar özür dilerim.
Ay ö- ö- ne özür.